Olaya karıştığına dair kanıtlarımız var. Varşa, Pari'yi tutukla.
Hayır, onu böyle götüremezsiniz.
Hepimiz Pari'nin yanındayız. Bir yanlışlık var bu işte.
Onu buradan götürmenize izin vermeyeceğiz. Hayır.
Hayır, onu götüremezsiniz.
Siz neden adalete engel oluyorsunuz? Oyun mu oynuyoruz? Pari işlediği suçun cezasını çekecek.
Elimde kanıtlar var. Göster onlara.
Bakın.
Ona zarar vermeye çalışmadım. Lütfen bana inanın. Gördüğünüz şeyi yanlış anladınız siz.
Mağarada Niti'yi öldürmeye çalıştın ve hak ettiğin cezayı çekeceksin.
Gönül SÖZÜM yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
O ikisi resmi olarak evleniyor ve sen burada oturup izleyeceksin.
Hayır! Paris sadece benim. Başka kimseyle evlenemez.
Artık bir karar vermelisin. Bu evliliği istiyor musun, istemiyor musun? Sancu kendi adına seninle evlenmek istediğini açıkça belli etti ve bunu kanıtlamak için elinden ne geliyorsa yaptı. Ama şimdi karar vermesi gereken sensin. Bu evlilik bir kere gerçekleşti mi, bir daha geri adım atamazsın.
Eğer ablam hala Niti ablanın iyi biri olduğunu düşünüyorsa o zaman aptalın tekidir ve hiçbir şeyden anlamıyordur.
Kimse yerinden kıpırdamayacak. Anlaşıldı mı?
İnanamıyorum.
Neler oluyor? Kim bunlar?
Hayır. Tamam.
Dokunma ona. Bırak onu.
Kimse kıpırdamasın. Yoksa onu öldürürüm. Mahvedeceğim seni, göreceksin.
Kimsin sen?
Kapa çeneni.
Bu Rakeş.
Rakeş?
Gönül SÖZÜM yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.